Merhabalar Arzu tekrar. Az önce devam edemedik konuşmamıza internet nedeniyle. Yine bu şekilde Skype üzerinden başaracağımızı umuyorum.
Hı hı.
Nasıl?
Merhaba.
<laughs>
İyiyim, teşekkür ederim. Olabildiğince iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de mümkün olduğunca iyi olmaya çalışıyorum. Bugün yeniden kayıplarımız ve hastalarımızın sayısı arttığını öğrendik az önce.
Hı hı, maalesef.
Yani aldığımız tedbirler son derece önemli. Bugünden yarına sonuç vermeyecekler ama mümkün olduğunca evde kalmaya çalışmamız, sağlık önlemlerini almaya çalışmamız çok önemli oluyor. Yeniden bunu da görmüş olduk.
Hı hı.
Bu durumda herkes hani evde kalmanın ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Evet, doğru. Ama bazıları da dışarı çıkmak zorunda kalıyorlar. Bunlar belediye çalışanları, sağlık çalışanları gibi dışarıda daha sağlıklı ve güvenli bir hayat yaşamamız için çalışan insanlar bir kısmı. Bir kısmı da işleri nedeniyle, iş koşulları nedeniyle evden çıkmak, çalışmak zorunda olan kişiler. Onlar çalışıyorlar ve ailelerinin yanına geri dönüyorlar ya da farklı önlemler alıyorlar ama ruhsal açıdan son derece yıpratıcı bir süreç. Herkesin evde kaldığı bir dönemde evde kalamamak ve dışarıda çalışıyor olmak da. Hani o kişiler için neler söyleyebiliriz? Hani onları nasıl bu süreçte destekleyici neler diyebiliriz onlar için?
Hı hı. Hı hı. Evde kalamayanlar ve dışarı çıkmak zorunda kalanlar, çalışmak zorunda kalanlar birkaç boyutta güçlükler yaşıyorlar. Birincisi kendi sağlıkları için elbette ki endişeleniyor olabilirler. Ama daha çok bu kişilerin evde olan diğer bireyler, ailelerine bulaştırmakla ya da bakmakla yükümlü olduğu kişilere bulaştırmakla ilgili kaygıları olduğunu görüyoruz. Bir kısmı izin almaya ya da işinden ayrılmaya çalıştığında ekonomik zorluklar baş gösterebiliyor. Belki işinden olma kaygısı yaşayabiliyor insanlar ya da izin alamayabiliyorlar. Dolayısıyla hem sağ kalmak, hayatta kalmak, geçimlerini devam ettirmek hem de bu hastalıktan ne hastalanarak ne de bir başkasına bulaştırarak kurtulmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla onlar için çok zorlayıcı. Ayrıca onlarla birlikte yaşayan ya da yakınları için de çok endişe verici. Çünkü evde her ne kadar bir takım güvenlik önlemleri alınsa da hijyenle ilgili ya da işte sosyal izolasyonla ilgili yine de evin birkaç bireyi, en az bir bireyi dışarıda çalıştığında dışarıdan bir takım virüsle bulaşmış giysileri olabilir, eli, yüzü olabilir ya da bir taşıyıcı olabileceğiyle ilgili endişeler olabiliyor.
Hı hı.
Artık biliyoruz ki şu anda hiçbir belirti vermeden de taşıyıcı olunabildiğine dair bilgiler var. Dolayısıyla eve girerken gözler kapıda, hani acaba bize bir şey bulaştıracak mı ya da yakınlarıma bir şey bulaştıracağım mı kaygısı oluyor. Özellikle sağlıkçılarda şunu çok görüyoruz. Artık odalarını ayırmaya başlıyorlar ya da başka Evler tutarak, başka evler kiralayarak birkaç arkadaş başka evlerde kalabiliyorlar. Çok üzücü görüntüler görüyoruz. Böyle kapının önüne geliyorlar, çocukları kapının bir tarafında, onlar asansör boşluğunda o asansörün önüne masa kuruyorlar. Karşılıklı çocuklarla oturabiliyorlar ya da akşam yemeklerini o koridorda yiyip sonra başka eve gidebiliyorlar. Dolayısıyla çok zorlayıcı ve kaygı verici.
Evet.
Bu hepimizin iyi hissetmesi için, herkesin güvende hissetmesi için ücretli izin ve ekonomik güvencelerin sağlanması ve olabildiğince az kişinin dışarı çıkması gerekli. Böyle düşünüyoruz pek çoğumuz, bunu savunuyoruz. Umarım bu koşullar sağlanabilir.
Evet, umarım. Çünkü görünen o ki hani bu süreç daha da devam edecek.
Hı hı.
Bu ayrılıkların, bu bahsettiğin gibi hani bu tarzda yaşamın mümkün olduğunca kısa sürmesini çok tabii arzu ederiz. Peki ev içine dönelim o zaman.
Hı hı.
Ev içinde de aslında şu anda bu izolasyon süreci uzun sürmeye devam ediyor hala. Özellikle de çocukların okula gitme süreleri daha da uzadı şu an, evde kalmaları da kesin.
Hı hı.
Dolayısıyla ev içindeki roller de biraz farklılık gösteriyor. Hani şu ana kadar çalışan kişiler evde daha çok vakit geçirmeye başladılar. Bu da aslında çocuklu özellikle ailelerde de evin içindeki işler de çok artmaya başladı. Hani çok fazla duyuyoruz, hatta sosyal medyada da herkes paylaşıyor.
Hı hı.
Hani bitmeyen ütüler, üç öğün yemekler, bulaşıklar, işte sürekli yemek pişirmek.
Evet. Hı hı.
Genelde şu ana kadar hani bizim toplumsal olarak hep ön yargılarımız bunlara kadınların zaten bir işi, çocuğa bakmak, yemek yapmak.
Hı hı.
Bunlar hepsi kadın vazifesi gibi bizim de yıkmaya çalıştığımız aslında algı bu. Ama ev içinde daha sağlıklı bir rol paylaşımı nasıl olabilir? Hem ikili ilişkiler için söylüyorum hem de bu hani çocuk ergenlerde neler yapılabilir? Onlarla ilgili de görüşlerini alabilirsem.
Hı hı. Aslında bu salgın süreci ve evde kalma süreci biraz şuna benzedi. Herkes bir ötekine empati kurabilir hale geldi. Yani hepimiz bu dünyada bir göçmeniz, mülteciyiz, hepimiz evsiziz, evdeyiz ama dışarı çıkamıyoruz ya da evdeyiz ama tutsağız ya da evdeyiz ama güvende değiliz.
Evet.
Ya da çalışan kadın olmayı deneyimleyenler ya da hem çalışan hem ev kadını olmayı deneyimleyenler, birçok boyutuyla herkes birbirinin yerine bir geçip bakabilme şansı da yakalıyor bir taraftan üzerinde düşünüldüğünde. Şimdi tabii ataerkil toplumlarda bir rol dağılımı oluyor. İşte erkek eve para getirir, çalışır. Kadın da işte çocuklarının anası, evinin kadını olur gibi. Son zamanlarda pek çok kadının iş yaşamında rol aldığını biliyoruz ama her ne kadar iş yaşamında rol alsa da kadınlar Yine eve gelindiği zaman akşam ne yiyeceğiz sorusunu beyler sorabiliyorlar eşlerine ya da partnerlerine, ya da çocuklar bir şey olduğunda genelde annelerine dönüp bakabiliyorlar.
Evet.
Tabii ki bunun istisnaları var hem yakın çevremizde hem tanıdıklarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız ama bunların sayısı oldukça az toplama oranladığımız zaman. Dolayısıyla şimdi hem dışarıda iş insanı olup hem eve şu anda tıkılmış durumda ya da evden çalışan durumda olan birçok insan var. Ya da çalışmasa bile evdeki insan sayısı artıyor. Daha fazla çamaşır yıkıyoruz, şimdi daha fazla temizlik yapıyoruz bu salgın dolayısıyla hijyen gereksinimi. Daha çok ütü çıkıyor, daha çok bulaşık çıkıyor, daha çok el yıkanıyor, bir şeyler yapılıyor. Dolayısıyla işler arttı. Tam da belki başımızı önümüze koyup düşünme zamanı iş bölümü konusunda. Tek kişinin bütün bunlara yetişmesi mümkün değil. Dolayısıyla evde bir iş bölümü yapılması gerekiyor. Kaldı ki çocuklara rol model olmak açısından da harika bir zamanlama. Evde belki haftalık toplantılar yapılabilir. Evde çocuklu bireylerden daha çok sorular geldiğini gördüğüm için de böyle çocuk eksenli gittim daha çok. Haftalık toplantılar yapılabilir ya da günlük, o günkü açıklamalar çerçevesinde bugün işte şunlara da dikkat etmemiz gerekiyormuş, gelen kargoları böyle yapmalıymışız gibi. Kapıyı kim açacak, kim bir şeyleri karşılayacak, onları kim işte balkona mı koyacak, kim temizleyecek, nasıl yapılacak, bir görev ve iş dağılımı yapılabilir. Sorumluluklar eşit bölüşülmeye çalışılabilir. Tabii bunlar bazı insanlar ve aileler için çok lüks gelebilir bu söylediklerim. Çünkü her ailenin yapısı buna uygun değil ama hani idealini söyleyelim, ona yaklaşmaya çalışalım elimizden geldiğince.
Bunun olasılığını söylemek de çok önemli. Hani başka bir hayat var ve bu da bir seçenek olabilir de en azından bir olarak vermek açısından önemli.
Evet. Evet, bugün birisi yazmış Twitter'dan bir paylaşımın altına, çok üzücü, yani biz çıkmıyoruz dışarıya ama 16 yaşındaki kızım Instagram'da arkadaşlarının storylerini görüyor ve çok üzülüyor. Anne biz niye çıkmıyoruz? Dedim ki yani hayatı ve insanları erkenden tanımış olacak bu şekilde. Evet, bazı insanlar sorumludur, sorumluluk sahibidir. Bazı insanlar bencildir. Bazıları iyidir, bazıları kötüdür. İşte hayatta adil bir yer değildir. Bizim aile sorumluluğumuz bunu gerektiriyor, biz buna inanıyoruz, biz böyle davranıyoruz gibi bir yaklaşım. Çocuklarla birlikte bunlar konuşulabilir. Yaşam üzerine, felsefeler üzerine, insanların nasıl farklı düşünebildiği ya da davranabildiği üzerine konuşmak için de fırsatlar olabilir. Mutlaka çocukların günlük, şimdi zaten uzaktan eğitim yapılıyor hemen her okulda bildiğim kadarıyla. Günlük rutinleri oluşturulmalı. Bu eğitimler dışında da evdeki iş bölümüne katılabilecekleri, en azından kendileriyle ilgili ve evle ilgili diğer sorumlulukları üstlenebilecekleri şeyler yapılabilir. Evdeki bir bireye kalmamalı. Genelde kadınlardan duyuyorum bunu. Yani iyice takıntı hastası oldum, iyice OKB oldum, obsesif kompulsif bozukluğum zirve yaptı diye.
Yer silmelerden şeylere kadar sürekli temizliğini çok fazla abartmaya kadar.
Evet. Evet, bu tür şeyleri duyabiliyoruz. Genelde bu tür durumlar evdeki diğer bireylerin sorumluluk almadığı durumlarda daha çok görülüyor. Çünkü obsesif kompulsif bozuklukta bir artmış sorumluluk algısı vardır. Her şeyden kendini sorumlu hissetme ve mükemmeliyetçilik gibi. Dolayısıyla tek bir kişiye yük olarak bırakılmadığında bunlar bir zaman içerisinde dengeler oturacaktır diye düşünüyorum. İletişim, empati, işbirliği, dayanışma, evde bu, sokakta bu. Aslında olayın özü bu belki de.
Bir de ikili ilişkilerden konuşabiliriz aslında. Eşler arasındaki var olan sorunlar, mesela evlilik sorunları da belki bu dönemde çok fazla bir araya gelmekten kaynaklı olarak pörtleyebilir diyebilirim. Ya da geçmişle ilgili sorunlar belki bu dönemde çok fazla gündeme geliyor olabilir birlikte yaşamaktan dolayı. Ya da sadece ortamın gerginliği, yani artan stres belki birbirlerinden farklı strese dayanıklılık seviyesi olan insanlar için beraber yaşamayı zorlaştırıyor olabilir. Daha iyi anlaşmak isteyen çiftler için ya da partneriyle yaşayan kişiler için neler önerebilirsin? Bu dönemde herkes şey diyor ya, mutlaka güler yüzlü olmaya çalışın, üstünüzü değiştirmeye çalışın. Başka neler yapılabilir ikili ilişkileri daha iyileştirmek adına?
Kavgalar ve çatışmalar kaçınılmaz. Onu söylemem gerekiyor. İki ayrı fizyolojiden bahsediyoruz. Birisi savaşçı olabilir, öbürü korunmacı olabilir. Biri uykusuz geçirebilir gecelerini, diğeri öğlene kadar uyuyabilir, gece erkenden yatağa gidebilir. Dolayısıyla herkesin fizyolojisine, baş etme kapasitesine saygı duyması gerekiyor. Önce kişilerin kendilerinin, sonra da birbirlerinin. Açık iletişim burada çok önemli. İhtiyaçları dile getirmek çok önemli ama ihtiyaçları dile getirmeden önce, önce fark etmek. Aç mıyım, susuz muyum, ne yapalım, ne edelim diye bazen şeyi görebiliyoruz. Yani biz bu süre görüşmeyelim, herkes ayrı odalarda dursun gibi ya da işte birkaç saat ayrı duralım, herkes kafasını dağıtsın gibi. Yani hem ortak geçirilen zamanları, hem paylaşılan işleri, hem de ayrı geçirilen zamanları tasarlamak gerekiyor. Olayın ilk başladığı, hepimizin işte evlere girmeye başladığımız ilk zamanlarda bir şok evresi yaşadık hepimiz. İşte ilk önce neye uğradığımızı şaşırdık, anlayamadık. Sonra olayı anlamak için bir sürü kaynak araştırdık. Saatlerce işte sosyal medyada zaman geçirdik. Bunlar hemen herkes için benzer oluyor. En azından bu tür yayınları izleyenler için. Zaten kaçınmacı ve umursamayan grup şu an zaten bizleri dinlemiyordur diye düşünüyorum. <laughs> O yüzden genelde bunları yaşadık. İşte pijamalarımızla durduk, kendimize bakmadık, Korktuk, kaygılandık, umutsuzluğa kapıldık. Okey, bunların hepsini yaşadık ve ne yaptık? Bir grubumuz işte okunacaklar listesi, izlenecekler listesi, gezilecek müzeler. Çünkü alışmıştık dışarıda koşturmaca içinde bir yaşama ve ne yapacağımızı bilemedik. Sonra birbirimize tavsiyelerde bulunduk vesaire.
Evet.
Bir grup insan bunları uyguladı. Bir grup insan dedi ki ben bunların hiçbirini uygulayamıyorum, bütün gün Twitter'dayım. Ve şimdi biraz sular durulmaya başladı. Bütün bunları niye söyledim? Yani hepimizin bir olayları yaşama ve sindirme hızımız var, bir kapasitemiz var. Bu kapasitemiz oranında bir şeyler yapıp, hatta bazen tembelleşip, dona kalıp hiçbir şey yapamayıp, daha sonra yavaş yavaş toparlanıp yapabiliriz. Partnerlerdeki problemleri genelde böyle gözlemliyorum. Biri çok inceleyebiliyor, öbürü çok umursamaz davranabiliyor, biri boş vermeci olabiliyor ya da ikisi birden kaygılanabiliyor. Fakat kendilerini çok tüketebiliyorlar. Dolayısıyla önce ihtiyaçlarımızı fark etmek, biraz hızımızı bunlara göre ayarlamakla başlayabiliriz. Birbirimizle iletişimde kavga, gürültü vesaire oluyorsa küçük notlar yazmak olabilir, küçük mektuplar yazmak olabilir iletişim kurarken. Birbirine sosyal medya aracılığıyla bir şey göndermek olabilir. Belki konuşurken üzerinde anlaşamadığı bir şeyler oluyorsa. Nazik davranmaya çalışmak her zaman güzel bir şey. Güler yüzlü davranmaya çalışmak her zaman güzel bir şey ama çok mümkün değil. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bir de partnerlerin bazıları böyle dönemlerde daha yakınlığa ihtiyaç duyabiliyor. Fiziksel temasa daha çok gereksinebiliyor veya bu şekilde yatışabiliyor. Diğer partner de dikkati başka bir yerdeyken ya da kaygılıyken özellikle cinsel yakınlaşma yaşamak istemeyebiliyor. Bazen de çatışmaları bu alanlarda görebiliyoruz. O yüzden yine iki tarafın birbirine bir alan tanıması, bunun hakkında konuşması iyi olabiliyor. Bazı çiftlerde müthiş bir uyumla bu süreci evde daha fazla beraber olarak, hatta cinsel beraberliklerinde bir iyileşme ya da sıklığında daha artış olarak belirtebiliyor. Tamamen bireyden bireye, çiftten çifte değişiyor aslında bütün bunlar. Saygı çerçevesinde birbirimize bakım vererek, kendimize bakım vererek çözmeye çalışacağımız bir süreç.
<chuckles> Umuyoruz öyle geçer herkes için de. Ancak bir de diğer taraftan da bu Çin'deki rakamlar da Amerika'daki rakamlar da son zamanlarda yapılan araştırmalarda da bu dönemlerde tabii ki de bu stresin arttığı, işte ekonomik sıkıntıların arttığı bu izolasyon zamanlarında aile içi şiddetin ve çocuğa yönelik şiddetin de arttığını gösteren rakamlar var. Türkiye'de de sonuçta aile içi şiddetten son derece dilimiz yanıyor, her gün bağrımız yanıyor. Dolayısıyla bu dönemde de işte evlerde geçirilen zamanın artması da şiddet uygulayan kişinin de tekrar eve dönüp bu şiddeti kırması için bir ortam da oluşuyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada bu şiddete maruz kalanlar için, şiddete maruz bırakılanlar için hani neler söylenebilir? Doğru mesaj.
Hı hı.
Şiddeti bildirmek ve şiddetle mücadele etmek için hiçbir zaman geç değil. Yıllarca yaşıyor oluyor pek çok insan, kadın, daha çok kadınların maruz kaldığını, daha çok da erkeklerin uygulayıcı olduğunu biliyoruz hepimiz. Bazen yıllardır süregelen şiddet bir de bu zamanlarda artsa bile kadınlar kendilerini çaresiz hissedip bununla ilgili başvurularda bulunmayabiliyorlar. Benim en tepede ilk olarak söylemek istediğim şey, lütfen şiddet bildiriminde bulunun demek olur. Şartlarınızı, koşullarınızı ayarlayın. İşte anahtarınızı, nüfus cüzdanınızı, bir dolmuş parası olacak kadar paranız olabilir. Çocuklarınızın nüfus cüzdanı olabilir. Birkaç parça eşyanız olabilir. Kaçmak da olabilir bu. Evden uzaklaşmak yöntemi. Ya da evdeyken siz şiddet uygulayan kişiyi ihbar etmek de olabilir. Yani 183 arayabilirsiniz, 155 arayabilirsiniz bu durumda. Şimdi neden artış gösteriyor? Aslında hep var şiddet, fakat senin de söylediğin gibi gündüz dışarıda, kahvede, işinde, gücünde olan bir adam eve geldiğinde sınırlı saatler geçiriyorlar ve çoğunlukla şiddet uygulayan faille birlikte yaşayan kişiler karşıdakinin kodlarını çözmüş oluyor. Yani şiddet görmemenin çeşitli yollarını bulmaya çalışıyorlar. Erken yatmak, yemeği erkenden yemek, işte o odada bulunmamak, o yemeği yapmamak, o sesi çıkarmamak, çıt çıkarmamak gibi. Yani yeter ki aman hiddetlenmesin, sinirlenmesin, şiddet görmeyelim diye. Fakat karantina dolayısıyla evde olduğumuzda bu adamlar bütün gün evdeler. Birçoğu alkol kullanabiliyor, birçoğunun başka madde bağımlılıkları ya da başka alışkanlıkları olabiliyor. Dolayısıyla hedefleri olan, şiddet gören grup karşılarında ve bir sürü sebep bulabiliyorlar şiddet uygulamak için. Şimdi olağan hayatın koşullarında kadınların işte komşusu gelir, kapısını çalar, birisine gider, bir komşuya gider, bir alışverişe gider. Diğer insanlarla etkileşim halinde oluyoruz daha çok genelde. Şiddet uygulayan kişilerin ya da şiddete maruz kalan kişiler de genelde eş dost tarafından da bilinir. Çünkü sesler yükselir ya da bedensel işaretler de görülebilir. Dolayısıyla biraz kapalı olduğumuzda birbirimizden habersiz olmaya başlıyoruz. Kadınlar bunu anlamda biraz yalnızlaşabiliyorlar. Buradan da hatırlatmak istediğim, asla yalnız değiller. Kadın sivil toplum kuruluş örgütleri, pek çok bu konudaki dayanışma için bir araya gelen topluluklar, pek çok kadın ve oluşum bu olayın yakın takipçisi. Hemen en yakın işte karakola başvurduğunuzda, bununla ilgili ücretsiz danışma hatlarına başvurduğunuzda bu konuda da yardım alabilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Yani yalnızlaşma da biraz şikayet etmeyi ya da bu durumla baş edememeyi getirebiliyor bu karantina dönemlerinde. Bireylerin ve küçük toplulukların Destekleri çok önemli. Yerel yönetimlerin destekleri çok önemli ama illaki bunun bir ülke politikası olarak şu anda yapılıyor olması gerekiyor ve her yerde kriz masalarının kuruluyor olması gerekiyor bence bununla ilgili. Sağlık Bakanlığımızın ve bu krizle mücadele eden yetkililerin bu konuda ivedilikle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda olmak üzere bir girişimde bulunması gerekiyor. Çoğunlukla sosyal medyayı çok kullansa da pek çok kişi, işte bu kişiler belki şu an telefonuna erişim sağlayamıyorlar, belki internetleri yok, belki zaten şu an baskı, zorbalık ya da şiddet altında. O nedenle evlerine gidilmesi, kapılarının çalınması, nasılsınız diye sorulması çok önemli. Eskiden aile sağlığı sisteminde böyle şeyler vardı. Hani kapı kapı dolaşıp ev ziyaretleri gibi ya da işte doğum kontrol yöntemlerinin tanıtılması gibi şeyler oluyordu. Şimdi ne yazık ki bu uygulamalar çok daha seyrekleşti ya da biçimi değiştirildi son zamanlardaki sağlık politikaları gereği. Dolayısıyla bu kadınlar daha yalnız ve savunmasız hissedebiliyorlar. Yine bu dönemlerde evlilik içi tecavüzleri çok görüyoruz. Cinsel şiddeti aile içerisinde çok görüyoruz. Eş tarafından en çok uygulanan şiddetlerden bir tanesi de aslında cinsel şiddet ama bu utanıldığı için pek bundan bahsedilmiyor. Genelde hep o yüzden herkes fiziksel şiddetten bahsediyor. Dolayısıyla pek çok kadın şu an korunmasız bir biçimde gebe bırakılabilir eşleri veya da partnerleri tarafından. Ve şu an bununla ilgili ne bir doğum kontrol hapı ne ertesi gün hapı kullanabilir. Belki ne küretaj için ya da ne de muayene için başvurabilecek durumda olabilir. Dolayısıyla evlerde böyle riskler var. Bunları dillendirmeliyiz. Bunlarla ilgili kafa yormalıyız. Bu kadınlara ulaşmak için uğraşmalıyız ki bu tür şeyler başlarına başımıza gelmesin. Yine bu kadınlar evden uzaklaşmak ya da boşanmakla ilgili şöyle endişeler duyabiliyorlar. İşte ben çocuğumu şu an en azından temiz tutuyorum, korunaklı tutuyorum. İşte bu adamla boşanırsam işte bir hafta sonu onda kalacak, bu adam çocuğuma bakamaz, zarar görür, biraz daha sıkayım dişimi gibi durumları görebiliyoruz. Bunlar çok kişiler tarafından bize iletiliyor ya da yazışmalarda da sosyal medyada görüyoruz bu türden şeyleri. Yani kadınlar hem kendileri hem çocukları için endişeli oluyorlar. Uzaklaştırma kararı için herhangi bir darp izinin olmasına gerek olmadığını hatırlatayım buradan. Şiddet bildiriminde bulunduğunuzda kadının bu anlamdaki beyanı esas olarak kabul ediliyor. Ayrıca bir şey daha belirtmek isterim. Karakola gittiniz diyelim ki bildirimde bulundunuz ve sığınağa yerleştirilmek istediniz kadın sığınma evlerine. Pandemi nedeniyle yerleştirilemiyorsunuz diye bir şey yok. Bu durumlarda bir değişiklik yok ya da herhangi bir darp raporu vesaire alıp hastaneye girip çıkması gerekmiyor kimsenin. Aynı şeyler, esaslar geçerli. Kadınların hakları geçerli. Baroların da ücretsiz hukuki destekleri var her zaman. Mutlaka o telefon numaralarını alabilirler. Biz de paylaşırız zaten programdan sonra da ilgili telefon numaralarını. Oralardan da takip edebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz Arzu. Bu konuları konuşmak da çok önemli çünkü hani bir sürü çok sanki diğer hastalığın yayıldığı neden olduğu kaygı çok ön plandaymış gibi ama toplum içinde hani biz bu sorunları sürekli yaşamaya devam ettiğimiz için bunların konuşulması, hatırlatılması, belki dediğin gibi daha devlet tarafından kararlar alınması için farklı hareketler yapılması da çok önemli. Çünkü bunlar işte İtalya'da, Avrupa'da, çeşitli ülkelerde de bu konunun hassasiyetinin farkına varıp bununla ilgili tedbirleri almaya başlayan ülkeler var. Dolayısıyla da zaten onlar bizden daha önce de yaşadığı için hani bunlardan örnek alınabilir şeyler bunlar. Dediğim gibi son derece önemli. Bir de şeyde biraz konuşmak istiyorum. Bu yaşa dayalı, yaş temelli ayrımcılıkla ilgili de şu anda bir gündem var. Onlarla ilgili de aslında yani bir şey bir anda son derece ayrıştırmaya çok eğilimli olabiliyoruz bu dönemde. Ama tabii bu yaş konusu çok hassas bir konu. Onunla ilgili neler söylemek isterdin?
Bizim insanımız biraz şey böyle hemen yüceltip hemen sonra yerin dibine sokan bir yapıya sahip. Biraz borderline bir örüntü diyebiliriz buna. Yani bir göklere çıkarıp sonra ertesi gün yerin dibine sokabiliyoruz insanları. İşte bir aile hekimine ilaç yazmakla ilgili zorluk çıkaran ve tehdit eden bir yaşlı bey vardı, bir hasta vardı ve aile hekimi bundan aylar önce şiddet bildiriminde bulunmak zorunda kalmıştı ve daha sonra güvenlik görevlileri ters kelepçe ya da kelepçe uygulaması yaptı ki uygun olduğu bir şey değil, yani o anlamda söylemiyorum. Fakat o kişiyi daha sonra biz kaybettik ve çok üzücüydü. Bütün Türkiye doktor hanımı linç etti. Dedi ki yani nasıl yaşlı birini şikayet edersin, ama aslında bastonla filan saldırmış bir durumu vardı bu kişinin. Şimdi o zamanki şeye bakıyorum, atmosfere bakıyorum. Yaşlılar bizim için ne kadar önemli, kıymetli, nasıl olur, nasıl şikayet edersin denilen bir noktadan. Bilmiyorum gördün mü televizyondaki görüntüleri, yani çok içler acısı ya da sosyal medyadaki işte üstlerine su atıyorlar, korkutuyorlar, işte megafonlarla bağırıyorlar ya da siren sesi yapıp polis arabası geliyormuş gibi kovalıyorlar.
Evet.
Yani gerçekten hem çok küçük düşürücü, hem çok üzücü, hem çok aşağılayıcı. Hep bir yaş grubunu, bizim insanımızı bu kadar değersizleştiren bir yapı gördük biz. Aslında bunun biraz temeli şuradan kaynaklandı. Yaşlı söylemleri oldu çok. Yaşlılara dikkat, yaşlılar dışarı çıkmayın, yaşlılar ölüyor vesaire gibi. Bir grup insan bu bilgiyi çarpıtarak işine geldiği gibi anlayıp işte yaşlılar gençlere, herkese hastalık bulaştırıyor. Bunlar işte sanki bataklıkmış, kurutulması gereken bir sorunlu insan grubuymuş gibi cisimleştirdiler yani.
Ve daha sonra şakalar, espriler kendisini bir süre sonra zorbalığa dönüştürdü. Bugün odağında yaşlılar vardı, yarın kadınlar olabilir, öbür gün doktorlar olabilir, bir başka gün öğretmenler, birkaç gün önce de öğretmenlerle ilgili bir şey tartışıyorlardı. İşte maaş almasınlar, evdeler vesaire diye. Bunu görüyoruz. Yani insanlarımız maalesef ki kendinden olmayan, kendinden görmediği herkesi ötekileştirmeye ve hızla o kişiye zarar vermeye yatkınlar. Her insan değerli bizler için, hekimler için, özellikle sağlık çalışanları için. Şöyle şeyler teklif edenler, söyleyenler oluyor. İşte birisinin hayatı kurtuluyor örneğin. Deniyor ki niye onu kurtardınız, daha genç birini kurtarsaydınız gibi. Buna varan niyetleri var insanların. Bu da tabii üzücü ve ürkütücü. Bu gördüğümüz insanların herhangi bir meslek grubunda çocuğunuzun öğretmeni ya da ne bileyim işte bir okulun yöneticisi ya da ev sahibiniz olmasını istemezsiniz. Umarım bu son yaşadığımız salgından sonra yeniden alevlenen dayanışma ruhunun iyileştirici bir özelliği olur. Bu türden habis, kötücül davranışlar ve ilişkilenme biçimleri üzerine.
Evet, dediğin gibi aslında en önemli şey burada empati ve birbirine özen göstermek olacak her alanda da. Hani iyileşmemize giden yol da buradan olacak diye umuyorum.
Evet.
<laughs> O zaman çok teşekkür ederiz şimdi. Umarım önümüzdeki haftalarda sanki tekrar konuşmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor bu konularla ilgili. Yeniden bir araya gelmeyi, belki bu sefer başarabilirsek canlı yayında yeniden yapmayı umuyorum.
Umarım. Umarım. Ben çok teşekkür ederim. Hassasiyetin içinde kadın dayanışması, dayanışma yaşatır diyerek kapatmak istiyorum.
<laughs> Tekrar görüşmek üzere o zaman. Hoşça kal.
Hoşça kal.